Evet.
Geçen hafta da işte Torreira, Lucas'la Osimhen rekor kırmıştı.
Muslera şampiyonlukta yeni rekor
Galatasaray
Bu kadar rekorların içinde Atilla Karaoğlan'ın 9'da 9 yapma rekorunu niye koymuyorsunuz abi siz ya?
geliyor.
Atilla Karaoğlan mı?
Bu Atilla Karaoğlan'la 9. maçını kazandı. 9 maç 9 galibiyet. Bunu niye rekora koymuyorsunuz ya?
Bakmam lazım. Ya bunu
<laughs> Bakayım.
Bakma oğlum, 9'da 9.
kaç hafta? 35 haftada kırmızı kart görmeyen bir takımın eski kaptanı, en önemli yorumcularından biri söylüyor ya, gülüyorum sadece. <laughs> Hocam.
Bunu 2,5 senedir kendisi aslında kırmızı kart görmeyen bir takımın yorumcusu söylüyor.
Gülüyorum. Gülüyorum.
Ben de gülüyorum.
Abi iç saha dış saha mı vardır? Sen ne içeride görüyorsun ne dışarıda işte.
<laughs> O zaman niye içerideki 5 maç üst üste yenmeyi iç saha mı dış saha mı vardır diye değerlendirmiyorsun da kart görmemeye gelince mi böyle değerlendiriyorsun?
Ne içeride ne dışarıda. Abi bu nasıl bir yanıt ya? Ya bütün sezon kırmızı kart görme, sen de iç sahada görmüyorsun ama.
Siz 2,5 senedir görmüyorsunuz.
Ya abicim ben bu sezon 2 kırmızı kart görmüş müyüm?
İçeride. Nerede?
Görmüşüm. Ligde.
İçeride diyorum abi. Ya bana ne abi?
Ya boş ver, içerisi dışarısı mı var?
O zaman ben senin rekorlarını kabul etmiyorum.
Sen ne içeride görüyorsun, ne dışarıda görüyorsun.
Sen sezonu içeride dışarıda diye ayıramazsın kardeşim ya.
Ya neyse. Ya şimdi Galatasaray'ın başarısına hakemle de, yapıyla da, federasyonla da hiçbir şeyle gölge düşüremezler. Çünkü bütün çifte standartların hepsi bu sezon Fenerbahçe'ye uygulanmıştır. Ya derbide Fenerbahçe istedi diye Ali Sami Yen'de yabancı hakem getirtildi ya. Ya bu kadar olabilir ya.
Geldi ne oldu? Bizim penaltımızı vermedi.
Yani sadece ya Sayın Başkan çıkıp Ali Koç yapı çatırdadı dedi ya.
Vincic bizim penaltımızı vermedi ya.
Yapı yıkıldı dedi ya açık açık. O yapıya rağmen Galatasaray çok büyük, tarihin en büyük şampiyonluklarından bir tanesini kazandı.
Ya sen Ali Koç'un mücadele ettiğini düşünüyorsun ya.
Galatasaray'ın başarısına ne hakem ne federasyon herhangi bir destek yok. Galatasaray seni geldi iki kere sahanda yendi. Galatasaray geldi en zayıf haliyle sana yabancı hakemle kaybetmedi. Abi Galatasaray iyi bir takım.
Beşik
Çünkü niye? Sistemli bir takım. Aynı Ümit Hoca'nın söylediği gibi abi, biraz önce kendi söyledi Ümit Hoca.
omurgası.
Abi biz zaten teknik kadroyla alakalı oyuncu şeyiyle alakalı ne bileyim sürekli alakalı bir şey söylemiyorum ki ben.
İstikrarlı bir takım. Hocası belli, sistemi belli, omurgası belli. Abi zaten senin bu takımı geçmen sürpriz olurdu hocam zaten.